Arkadaşlar bir gün aranın ardından herkese tekrardan merhaba. Ee, dün video atamadım. Bunun sebebi dün ders çalışmamamdı. Sabah saatlerinde bir arkadaşımla dışarı çıktım. Akşam saatlerinde de ailecek, daha doğrusu sülalecek parka gittik. Basketbol, futbol, voleybol, oturma, muha- sohbet, muhabbet, genel olarak öyle bir aktivite yaptık. Keyifli bir gündü benim için. Bir günde ben de ara vermiş oldum. Ee, onun dışında hemen bugün ne yaptığımı anlatmaya başladım size. Öncelikle bu defteri aldım. Çok hoşuma gitti. Gör- gördükten sonra aldım. Ee, bunu T Y T Türkçe notlarımı yazmak için kullanıyorum. Rüştü Hoca'nın dil bilgisi kampından e, videoları izleyip sonra önemli bulduğum şey yapılması gereken yerlere buraya not alıyorum ve T Y T Türkçeyi böyle çalışıyorum. Yani en azından bir süre böyle çalışacağım. Deneme çözebilecek hale gelene kadar. Onun dışında orijinal geometri daha çok başındayım. Ve bunun sayfaları çok kopmaya başladı. Beni çok rahatsız ediyor bu. Ee, şu an dik ve özel üçgenleri bitirmek üzereyim bundan da. Sonra branş denemelerinde netlerim daha iyi hale gelmeye başladı. Çalıştıkça gerçekten oluyor. Bakın bu full mesela. Sonra o da son testmiş zaten. En son çözdüm. Biyolojide de çok unuttuğum şey var. Onun farkındayım ama yavaş yavaş hatırlamaya başlıyorum. Yani gerçekten beynimin varlığını tekrar keşfediyor gibiyim. Sene başı T Y T biyolojileri denemelerim hiç iyi geçmiyordu. Şimdi ise maksimum birer ikişer yanlış çıkıyor. Keza fizik de aynı şekilde. Bundan da birer ikişer yanlış yapıyorum maksimum. Bu hafta bu branş F K B'den konu eksiklerimi belirledim. Haftaya pazartesiden itibaren konu odaklı çalışmaya başlayacağım T Y T Fen için. Bir öncelikle bu bir ayımı T Y T'mi halletmeye karar verdim. Çok aşırı da kötü değil zaten, T Y T'm hızlı halledilebilir diye. Böyle yani şu an burada durum. Onun dışında fonksiyonel konu denemelerine devam ediyorum. Ben gerçekten güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Hani zor soruları var, güzel soruları var. Yani kesinlikle çok zor değil. Hani yani ben bile çözüyorum, zor değil ama öğretici ve güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Bu çok zor mesela. Bu hiç oralı olmuyor yani. Gerçekten saçma sapan bilgi şeyleri falan. Çok sevdiğim söylenemez ama kesinlikle öğretici bir kaynak. Hani önemli olan benim sevip sevmediğim değil kesinlikle. Bu yine geçen videomda göstermiştim. Benim not defterlerim biyoloji için. Bu benim not defterim değil daha doğrusu Enes'in not defteri ama olsun. Bu da <laughs> yine benim not defterim değil. Bunu da bir arkadaşım verdi. E, T Y T, A Y T fizik karışık notlar. Burada da Türkçe denememi görüyorsunuz. Bugün bunu çözmedim. Çünkü açıkçası çok da iyi değil. Bundan zaten bir tane çözdüm. Onda altı yanlış çıktı. dördü, dördü dil bilgisi olunca ben de dil bilgisi çalışmaya karar verdim. Sonra çözeceğim.
Onun dışında ders hakkında size söyleyebileceğim çok bir şey yok. Bu akşam Türkiye'nin yanlış bilmiyorsam Galler'le maçı var. Yine Montella forvetsiz bir taktik kullanacak herhalde. Çok taraftarı değilim bu durumun ama sonuçta Euro iki bin yirmi dörtte bir yere kadar götürdü takımımızı. Gurur verici başarılar elde ettik. İyi top oynadık mı orası çok tartışılır kesinlikle ama bir bildiği var demek istiyorum. Ee, Semih Kılıçsoy sakatlanmış. Bizi çok derinden üzdü bu. Mustafa Hekimoğlu da U yirmi bire gönderilmiş. O oyunu yine biraz daha normal karşılıyorum. Ee, genel olarak Türkiye milli takımı hakkında görüşlerim böyle. Bu UEFA Uluslar B Ligi'nde olmamız lazım. Çok rahat çıkmamız gereken bir kulüp. Bizim kalibremizde bir kulüp, grup değil. Onun dışında Beşiktaş'a gelirsek de Amartey, Chamberlain ve Aboubakar'a gerçekten ağza alınmayacak şeyler söylemek istiyorum ama tabii ki söylemeyeceğim. Çünkü hani her ne kadar onlar da karaktersiz olsa da onlara o sözleşmeleri veren de bizdik. O yüzden elimiz kolumuz bağlı durumda. Onu ne yapacağımızı bilmiyorum. Avrupa'ya kadromuzu verdik. Bence bek ve kanat rotasyonu olarak biraz yetersiz bir kadro. Umarım lige bek ve kanat transferi yaparız ve öyle gireriz. Onun dışında da söyleyeceğim çok da bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar.